Yukarı köyü gezdik. Şimdi sahile çıktık. Bizim teknenin yanına geldik. Kum. Görmüş olduğunuz kum. Simsiyah şey. Lav. Şuna bak. Vay de acayip bir kum, baksana.
Evet, ışıl ışıl parlıyor bir de.
Eline al bir de bak, böyle acayip bir şey.
Aa evet. İncecik.
Çok ince bir kum. Hah, çektiler. Bunlar bizim demirin üstüne atmamıştır. İşte yok, atmamışlar. Çok acayip bir kum. Kristal gibi aynı.
Aa, ben ayaklarımı çıkartıp yürüyeceğim. Uf, <laughs> terliksi.
Sıcaktır ama.
Evet, çok sıcak. Wow.
Şu karşısı duman tüten yer, volkanın patladığı yer, yani volkan krateri.
Tamam. Harika. Uuu, çok sıcak.